Bence Türkiye'deki insanlar da buradaki yaşayan insanlar gibi sessiz, sakin, huzurlu, mutlu bir hayat yaşamayı hak ediyorlar. Hatta yeri geliyor biz çoğu Avrupa ülkesinden daha fazla çalışıyoruz. Sorry. <laughs> Herkese selam. Yine yepyeni, dop dolu ve çok güzel bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle yeni taşındığımız evin çevresini aslında beraber turlayacağız. Burada 4 tane yan yana çok güzel park var. O parkları sizinle beraber gezmek istiyoruz. Bu arada 2 tane yeni bisiklet aldık. Aynı zamanda sizlere bisikletlerimizi de göstermek istiyoruz. Şu an yeni taşındığımız evin balkonundayız. Bu balkonda genel olarak vakit geçirmekten çok fazla keyif alıyorum. Ve işten geldikten sonra günümün yaklaşık %70'ini, %80'ini bu balkonda harcıyorum aslında. Çünkü hafif hafif rüzgar esiyor ve hava güzel olduğu zaman da burada oturmak inanılmaz keyifli oluyor. Mutfakta yemek yapıyoruz. Burada güzel bir masa hazırlayıp aslında balkonun keyfini çıkarıyoruz. Ve en yakın zamanda size evimizi de göstermek istiyoruz. Çünkü ben son zamanlarda bayağı yoğundum. Hem işten kaynaklı olarak hem de YouTube'a düzenli olarak içerik üretmeye çalıştığım için aslında çevreyi çok fazla keşfetme şansım olmadı. Ama bu 4 tane parkla beraber ve aynı zamanda komşuların ve bu bölgenin nezihliğiyle gerçekten keyif aldığım ve yaşamayı çok istediğim bir yermiş, onu fark ettim. Şimdi dışarı çıkalım. Size buradaki 4 tane park göstereceğiz. Bisikletlerimizi göstereceğiz ve burada komşularımızın nasıl evlerde yaşadığını göstereceğiz. Hadi dışarı çıkalım şimdi. Her evin aslında kendine özel çöpü oluyor. O çöpleri de açabilmek için bize aslında bir kart gibi bir şey veriyorlar. Şu an o kartımız yok. Bu çöpü bisikletle yanıma alacağım ve oradaki parktaki çöplerden bir tanesini atacağız. Yeşil olan benim bisikletim. Sepeti olan da Anastasia'nın bisikleti. Toplamda bu iki bisiklete kilitleriyle beraber ve bu sepet dahil 300 euro ödedik. Adım adım böyle yavaş yavaş Hollanda'da artık hayatımızı kurmaya başlayacağız. Bu arada Hollanda'da çok fazla bisiklet hırsızlığı oluyor. Kilitlerimize çok dikkat ediyoruz ve bisikletlerimizi sürekli olarak kilitliyoruz. Şimdi parka gideceğiz çöpümüzle beraber ve çöpümüzü atacağız. Sonra size parkı göstereceğim. Oo, oo. <laughs> Eve taşınalı 2 hafta olmasına rağmen çöp kartımız hala gelmedi. Geldiğinde artık burayı kullanmayacağız. Kendi aslında evimize özel olan çöpü kullanacağız. Şimdi parka geldik ve size parkın içini gösterelim.
Ya bu park şu an bana o kadar çok huzur veriyor ki size anlatamam. Bugün Hollanda'da resmi tatil günü. İnsanlar gelmişler buraya. Bazıları koşuyor, bazıları ailesiyle gelmiş, çocuklarıyla gelmiş. İnanılmaz keyifli, huzurlu vakit geçiriyorlar. Ya bu parkı yapmak ne kadar mesela zor olabilir ki? Aynı zamanda bu parka baktığımızda her yerde heykellerin olduğunu görüyoruz. Bir park inşa etmişler ve aynı zamanda bu parka sanatsal bazı yapılar da koymuşlar. Buraya sabah 10 gibi gelin, kahvaltılık malzemelerinizi getirin. Buraya yatın, kahvenizi getirin, arkadaşlarınızla buraya gelin, vakit geçirin ve burada hiçbir şekilde stres ya da negatif şeyler hissetmeyeceksiniz. Hem bisikletlerimizle hem de bazen yürüyerek, akşam yürüyüşüne çıkarak bu parkta vakit geçirmeye çalışıyoruz. Böyle bir park varsa burayı değerlendirmek gerekiyor. Benim Hollanda'ya geliş amaçlarımdan bir tanesi de çok sakin, sessiz ve stressiz bir hayat sürmekti. Yani Hollanda'da bunu gerçekten tam anlamıyla %100 bir şekilde bulacaksınız ve buraya geldiğinizde hiçbir şekilde pişman olmayacaksınız. Bence Türkiye'deki insanlar da buradaki yaşayan insanlar gibi sessiz, sakin, huzurlu, mutlu bir hayat yaşamayı hak ediyorlar. Hatta yeri geliyor biz çoğu Avrupa ülkesinden daha fazla çalışıyoruz. Şöyle bir parkın mutlu Türklerle dolu olduğunu görmek beni o kadar çok mutlu ederdi ki. Kendi adıma mutluyum ama Türkiye'deki insanlar için aslında üzülüyorum. Umarım her şey bizim ülkemiz adına, bizim gençlerimiz adına ve tüm insanların geleceği adına çok güzel olur. Sadece bu temenniyi söylemek istiyorum. Biz şimdi biraz parkın keyfini ve tadını çıkaralım. Aynı zamanda güneşin.
So I also really love this park. It's amazing place where people find <laughs> themselves by different interests. For instance, there is a people who are having picnic. Over there is a bench where people all the time having weed, drinks, but also it's really nice place full of contemporary art. Here we can find a lot of land art and objects. I think it's really important to put art in city spaces, because like this people become more attached to art and want to visit museums more. In this park I really love to run, cycle, and also it's on my way to the city center, so almost every day I'm passing it by. Ciao!
Size demiştim yani bu parkta her yerde sanatsal heykeller var diye. Şu an o heykellerden bir tanesini görüyorsunuz. Aynı zamanda burada yürüyen, kendi aralarında sohbet eden, piknik yapan insanları gördüğünüzde siz de otomatik olarak huzur dolu oluyorsunuz. Bu parkta vakit geçirmek benim adıma çok keyifli. Bu parka düzenli olarak geliyoruz. Şimdi size bu parktan sonra yaşadığımız çevredeki komşularımızı ve komşuların evlerini göstereceğiz. Hadi oraya gidelim.
Şimdi size göstermek istediğimiz ikinci parktayız. Ben de buraya ilk defa geliyorum ve şu an gerçekten inanılmaz mutlu ve inanılmaz heyecanlıyım. Bu kadar güzel, bu kadar kaliteli bir park kesinlikle beklemiyordum. Önümüzde inanılmaz güzel bir göl var ve her yerde kuş sesleri var. Şu an saat 9'u 20 geçiyor olmasına rağmen. Ve bunlar aslında bizim eve 5 dakika mesafede oluyor bisikletle. Size göstermek istediğimiz ikinci parktı. Yani bu parkı gördükten sonra resmen büyülendim. Yaklaşık 10 dakika boyunca geldiğimiz güzergahtan U yaparak tekrar yine aynı noktaya geldik. Acaba gölün diğer tarafları nasıl, onları da çok merak ediyorum. Ve birazdan biz aslında oraları da gezeceğiz. Bu arada bu fotoğrafa baktığınızda gerçekten tablolardaki fotoğrafları bana anımsatıyor. O yüzden inanılmaz heyecanlıyım bir yandan da. Ve oradaki evleri de inceleme şanslarımız oldu. Neredeyse çiftlik evi olarak adlandırabileceğimiz evler var. İnekler vardı, başka hayvanlar vardı. Zaten şimdi siz de videoda görüyorsunuz. Burası 10 üzerinden 10 puan veriyorum. Ya Hollanda'nın genel olarak zaten bu tarz sürprizleri beni çok fazla mutlu ediyor. Hiç beklemediğim bir anda böyle bir park görmek. Ya bu park, ben bir de doğayı çok sevdiğim için bu bana park değil de böyle cennetmiş gibi hissediyorum. İnanılmaz mutluyum yani. Düzenli olarak artık buraya gelmek istiyorum. Özellikle güneşin doğuşunda ve güneşin batışında burası çok güzel oluyordur. Yani fotoğraflardan, tablolardan fırlamış gibi bir yer. Mesela hafta sonları buraya geliriz. Evimizde zaten bisikletle 4-5 dakika. İnsanlar burada ne güzel eğleniyorlar. Biz de eşyalarımızı getiririz, kahvaltı yaparız, kahvemizi içeriz. Güneşin belki doğuşunu izleriz, güneşin batışını izleriz. Bu gerçekten inanılmaz bir mutluluk. Hollanda beni bu konuda çok fazla şaşırtıyor. Yani merkeze gidiyorsunuz, merkezi farklı. Merkezden burası yarım saat yürüme mesafesinde. Bisikletle 10-15 dakika arasında. Böyle bir park kesinlikle beklemiyordum. Benim için de inanılmaz bir sürpriz oldu. Ve buraya geldiğim için çok mutluyum. Bu arada parkta balık tutuyor. Ben de balık tutmayı seviyorum. Çok başarılı olduğum bir konu değil ama ben de gelip buraya balık tutabilirim yani. Onun da yaptığı çok fazla bir şey yok. Belki burada balık falan vardır. Bilmiyorum. Eğlenceli olur. Güzel yani. Burada doğa içinde balık tutmak. Belki kitap getiririz. Kitaplarımızı okuruz. Gerçekten çok mutluyum. Hayatımda hep böyle bir şey istemiştim. Bu zenginlik ya. Gerçekten zenginlik. İçime huzur ve mutluluk doldu. Biraz önce de söylediğim gibi Hollandalılar gerçekten doğayla iç içe yaşamayı çok seviyorlar. Ve genel olarak atlara da çok büyük ilgi duyuyorlar. Yani genel olarak Hollandalıların en büyük hobisi doğada hayvanlarla beraber vakit geçirmek. Şu an arkamdaki manzarayı ve atları görüyorsunuz. Bu gördüğünüz ağaçların arkasında çok fazla göl var ve göllerde de sürekli olarak ördekler göreceksiniz. Yani gerçekten huzuru ve mutluluğu bulabileceğiniz harika bir yer.
Son olarak da bu çevredeki en beğendiğimiz mahallelerden bir tanesine geldik. Genel olarak Hollandalıların böyle parklarda, bahçelerde bu kadar doğayla iç içe yaşadıklarını bilmiyordum açıkçası. Ve sürekli olarak burada doğa olmadığından şikayet ediyordum. Özellikle Eindhoven'un biraz güneyine gidince insanların kendine ait gölleri, kendine ait atları ve kendine ait yaşam alanları varmış. Bu beni çok etkiledi. Özellikle şu an bulunduğumuz mahallede olmak beni çok daha fazla etkiledi. Çünkü Hollanda'da dediğim gibi böyle hayatların olduğunu bilmiyordum. Ve buraya geldikten sonra şu an tam olarak böyle hayatların da bizler için mümkün olduğunu görmek, böyle hayatların da olduğunu görmek. Mesela bir evin önünde bir tane Ferrari, bir tane de Range Rover vardı. Böyle hayatların da mümkün olduğunu görebilmek insanın biraz vizyonunu genişletiyor ve iyi de hissediyorsunuz, daha motive hissediyorsunuz. Amsterdam'da Anastasia'nın bir arkadaşıyla buluşmuştuk. Onun da çay fabrikası varmış ve Çin'den çay getirip burada aslında her yere satıyor. Biz genel olarak ona vergilerden biraz dert yanmıştık. Ama o bize şöyle dedi. Bu cümleyi hiç unutmuyorum. Eğer vergi çok fazlaysa güzel hayatlara ulaşmak için daha fazla çalışmamız gerekiyor demişti. Ve gerçekten orada kendimi motive hissetmiştim. Size göstermek istediğimiz mahalle turumuz bu şekildeydi. Akşam misafirlerimiz gelecek. Misafirlerimiz geleceği için de bir alışveriş yapmamız gerekiyor. Şimdi Albert Heijn'e gidiyoruz. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, aynı zamanda genel olarak videolarımı beğeniyorsanız da kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.